Timur. Hadi ne olur uyan artık. Ben sensiz çok yalnız hissediyorum kendimi bu dünyada. Aç şu gözlerini. Her zamanki gibi maviş maviş gülümse bana. Seni çok seviyorum aşkım.
Bu küpenin içinde gizli bir mikrofon var amirim. Maraz Ali ile tüm konuşmalarınızı bu mikrofon aracılığıyla kaydedeceğiz. Sola takın amirim.
Anladım.
Amirim, test için konuşma tonunda bir şeyler söyler misiniz?
Test test. Bir iki üç deneme.
Teşekkür ederim. Başkomiserim, siz de amirimle konuşur musunuz lütfen?
Deneme, test. Kırmızı biber. Adanalıyık, Allah'ın adamıyık. Yeni geldim Adana'dan, ben anlamam Badana'dan. Seni seviyorum İdil. Benimle evlenir misin İdil? Söz veriyorum pembe pancurlu bir evimiz. Bahçesinde koşan boy boy çocuklarımız olacak.
Yavuz!
Tamam, yeterli başkomiserim.
Bence de yeterli Yavuz Bey.
Yanlış anlamayın. Ben sizi görevin havasına sokmak için öyle konuştum amirim. Çay da ister misiniz? Stres alır. Hı? Yolda falan yersiniz.
Ayşegül, ne oluyor? Az önce içeride gördüğüm şey neydi?
Aa, o, o şey için de abi ya. Ben Timur'a bir bakayım demiştim. Sonra birdenbire kalp atışı hızla düşmeye başladı. Hemşirelere seslendim. Hiçbiri duymadı sesimi. Ee, ben de mecburen kalp masajı ve suni teneffüs yaparak...
Ayşegül, bana hemen gerçeği söyleyeceksin. Eğer kıvırmaya kalkarsan, hazır yoğun bakımın önündeyken seni öyle bir döverim ki komalık olursun.
O zaman sen kafadan beni dövmeye başla abi. Çünkü sana gerçeği anlattığımda zaten beni öldüreceksin.
Lafı dolandırma. Anlat.
Biz, yani ben ve Timur bir süredir beraberiz abi. Yani senin deyişinle birbirimizin düzenli manitalarıyız.
Küpedeki verici üç dört kilometre mesafeye kadar sinyal gönderebiliyor amirim. Biz de bu minibüs içinde gizlenip sizi takip edeceğiz. Size mümkün olduğu kadar yakın olmaya çalışacağız.
Eğer bir terslik olur da Maraz Ali dinlendiğini anlarsa buradan çıkıp seni kurtaracağız.
Anlaşıldı.
Hadi bakalım. Allah yardımcın olsun.
Sağ olun müdürüm.
Ben adama güvenip ikinci adamım yapıyorum. O gidiyor benim kız kardeşime göz koyuyor. Yok. Böyle şeyler bana ters gelir. Dur ben gidip şunun fişini çekeyim de ötenezi hakkını kullanmış olsun. Nasıl olsa uyandığında geberteceğim ben bu adamı.
Abi, ne olur ya. İnan bana, sana ya da anneme yakışmayacak kötü bir şey yok ortada. Biz gayet düzeyli bir ilişki yaşıyoruz. Timur beni çok seviyor. Bugün bana bowling salonunda laf atan serserilere tek başına kafa tuttuğu için bu hale geldi. Sen olsaydın sen de aynı şeyi yapardın. Yani Timur beni senin gibi korudu. Namusuma, şerefime laf söyletmedi. Düşünsene bir. Bu hayatta beni senin beni sevdiğin kadar sevip koruyan, kollayan birisi daha var.
Benim şimdi gitmem lazım. Sakın bu durumu onayladığımı falan düşünmeyin. Tilki kendine gelip bir toparlansın. Ondan sonra ikinizden de soracağım bu işin hesabını.
Anladım abi.
Ben öyle düzenli manitayız falan anlamam. Eğer birbirinizi sevmekte ciddiyseniz, tilki gelip seni benden ister ve hemen evlenip düzenli bir aile kurarsınız. Başka türlüsünü kabul etmem imkansız.
Baş üstüne abi.
Gideyim. Bol şans.
İnsanın morali bozuk olunca biraz alışveriş yapmak çok iyi geliyor.
Biraz mı?
Ne yapayım? En son alışveriş yaptığımda Zeus'un adamları beni kaçırmışlardı. Yarısı kayboldu aldıklarımın. Hem ilkbahar geldi. Kendime yeni bir imaj yaratmam lazım. Sonra da senin imajınla ilgileneceğiz biraz.
Neyi varmış benim imajımın?
Çok üzgünüm ama seni bir daha elden geçirmemiz lazım mama. Babamın sana en baştan bir daha aşık olması lazım. Belki o zaman sana tekrar evlenme teklifi edip bizimle birlikte Yunanistan'a gelir.
Yok. Ben böyle iyiyim. Ee, benim karnım acıktı. Gel şurada bir şeyler yiyelim. Sonra da eve gideriz. Yarın sabah erkenden uçuyoruz Yunanistan'a.
Yarın sabah mı?
Hı hı. Evet.
Nene? Ne? Ne? Ne oluyor lan?
Nasıl? Güzel yapabildin mi Lezzet teyzenin taklidini?
Hay Allah bela... <laughs> Allah senin iyiliğini vermesin. Nenem geldi sandım.
Ödüm koptu birden. Sen, sen, sen. You. You are the world.
Ee, hangi filmi izliyoruz?
George Clooney'nin son filmini koydum. Bakalım George'la aramızdaki yedi benzerliği bulabilecek misin? Bence zeki bir kızsın, bulabilirsin. Yani her gördüğümde genius genius bakıyorsun. Bulursun.
Ee, dur, film başlamadan Lezzet teyzeye haber vereyim ben. Hı?
Gelsin gelsin tabii, çağır gelsin. Stop! Kuzum, neneme neden haber veriyoruz ki?
E, o da gelsin bizimle birlikte izlesin diye.
Yok. <laughs> Lezzet nenem film sevmez ki. O dizi sever.
Aa, film sevmez olur mu hiç? Biz Lezzet teyzeyle kışın çok film izledik beraber.
Yapma ya.
Hatta söyleyeyim bize limonata da yapsın. Sen otur, ben çağırırım.
Yok yok. Yok. Sen zahmet etme. Ladies first, first, böyle first. Ben çağırırım. Ben çağırırım. Lütfen, lütfen sit down. Sit down please. Hadi. Allah'ım. Ya beni neden bu kadar yoruyorsun? Bu macera hep böyle trajik action olmak zorunda mı? Biraz da romantik komedi olsa ne olur? Lütfen.